Hangi ustanın zoruna gidiyorsa gitsin, tesisatçı ustalarının yüzde sekseni aldığı para hak değil. Haram zehir zıkkım olsun. Şimdi bakın, açıyorum. Evinizde kombiniz var. Kombinizin içindeki peteklerin suyunu boşaltmak için, nasıl insan oğlunun içindeki dışkıyı çıkartabilmek için bir deliği varsa, deliksiz insan var mı Ebru Usta?
Yok.
Yok. Yediğimizi ne yapacağız? Çıkartacağız. Kombimizi göster. Kombimiz burada. Kombiye bir usta geldi. Petekte bir sıkıntı var. Tesisattaki suyu boşaltmamız için bir tane tahliye vana olması lazım. Üç tane ustayla kavga ettim. Kolektörlü sistemde tahliye vanası olmaz dedi bana. Bu mal gerizekalılar. Müşteri ne kadar güzel yapmış. Bakın burası gördüğünüz gibi kolektör harika. Müşteri ya müşteri, eğer bazı müşterilerin kafası, beyni, zekası, bilgisi kendini usta zanneden istisnalar hariç bazı ezik geri zekalılardan müşterilerin kafası yüz bin kat daha iyi çalışmıyorsa ben dünyanın en büyük namussuzuyum. Beni meslek camiasında sevmeyenlerin sebebi belli. Müşteriler beni niye seviyor? Doğru, harbi, mert, delikanlı, vara var, yoğa yok. Yalan dolan yok. Bundan dolayı müşteriler beni seviyor. Müşteriler neden hiçbir mobilya ustasını, parke ustasını, duvar ustasını, inşaatçıyı, çatıcıyı, dış cepheciyi, tesisatçıyı, kombiciyi niye sevmiyorlar? Soruyorum size. Niye? Benim bu videolarım patladıktan sonra, bilgi sahibi olduktan sonra artık dolandırıldıklarını anladılar. Müşteri buradaki kör tıpayı sökmüş, buraya kendi aklıyla musluk takmış, buraya hortumu da buraya takmış. Suyu açtığı zaman ah, tesisattaki suyu bo- boşaltmam gerekiyor bak. İbreyi bir göster, ibreyi. Bak. Bak buraya suyu açtıkça oradaki ibre inecek. Ve şimdi soruyorum. Geri zekalılar, aptal ahmaklar. Bu vana olmazsa buradaki suyu nereden boşaltacağım? Bana bazı geri zekalı ahmaklar şöyle diyor. Salağa bak. Abi şu sandalye alma imkanımız var mı? Şöyle yapacakmışım. Şunu şuraya koyacakmışım. Şu rekoru sökecekmişim. Rekorun ağzını açıp buradan bir boşaltacakmışım. Allah belanı versin senin.
Ya sen niye ustaya hakaret ediyorsun? Ulan bunu yapan müşteri. Sen bu tesisatı çekerken demiyor musun? Bu adam yiyecek, yiyecek, yiyecek. Bu adam yiyecek. Eğer sıçamazsa ne olur? Hangi doktora sorarsanız sorun. Doktor bilgim yok. Gidin bütün doktorların hepsine sorun. Çok yemeği yediniz. Tuvaletinizi yapamıyorsunuz. Midenizde gaz var. Osuramıyorsunuz. Eğer kalbinizi sıkıştırmazsa Allah benim bin türlü belamı versin. O insan bünyesindeki. Bütün doktorlara sesleniyorum ya. Çok yemek yedin. Gazın var, gazını yapamıyorsun. Yeni doğmuş çocuğu niye anneler sırt üstü yatırıp okşuyor? Gazını çıkartmak için. Bu da al. Burayı açıyorum. Tesisattaki su boşalıyor. Bunu yapan müşteri, elin adamı. Ama emlakçı, ama sütçü, ama tüpçü, ama bilgisayarcı, ama adam şarkıcı, sanatçı kafasını çalıştırıyor. Tesisattaki suyu boşalttım. İçeriden bir parça sökünce kombi yüksekte, onun içinde su var. Ben oradan bir şey sökünce ve su doldurma tahliye musluğu daima en alt kısımda olur. Ama bunu anlatamıyorsun bazılarına. Şimdi gel şimdi. Şurada are you ready? Are you ready? Yani diyor ki hazır mıyız? Buradaki plakalı eşanjörü sökünce buranın içinde su var. Ben buranın havasını az bir şey açtığım zaman şöyle olacak. Yani su aşağıya inmesi lazım. Buraya eğer bu suyu rahat akıtamazsan buralar su dolar, o dolar, o dolar. Ya Ebru'cum ben böyle çok yüksek sesle konuşuyorum da Allah rızası için. Hangi gittiğimiz şu an bugün müşteriler evinizdeki tesisata gidin, banyoya bakın, tahliye musluğu var mı yok mu? Eğer yüzde yetmişinde tahliye musluğu eğer varsa ben dünyanın gelmiş geçmiş en büyük namussuz insanıyım. Buraya da delikanlı gibi yazmazsanız benim yüzüme tükürün. Lan hangi müşterinin evine gittiysek Ebru, adama soru soruyoruz. Abi evde tahliye musluğu var mı? Adam ne diyor?
Yok diyorlar.
Yok demiyor. O ne ki diyor.
Evet, bilmiyorlar.
O ne ki usta diyor. Tahliye musluğu ne ki? Abi diyorum peteklerin içinden. Ha öyle mi usta? Bize bir abi şey müsait mi banyo? Gel şimdi. Gel lan gel.
Banyomuz bura. La vallaha kardeş, Allah'ıma, gururuma, şerefime, haysiyetime, namusuma tesisatçılar buraya tahliye musluğu koymamış. Buradaki rekoru söktüler de aşağıya bir boşalttılar. Buraya da leğen kova falan koydular. Al. Banyoda yok. Normalde banyoda olması lazım. Bu boru alttan mı giriyor? Nereden çıkıyorsa şuradan bir tane tesisat çekilirken artı şuraya koyulur. Buradan vanayı açarsın. Su akarsa banyoya akar. Bazıları tahliyeyi taşı aşağıya kadar koymuş, akıtıyor. Anlatabiliyor muyum? Al. Şu an gittiğimiz evinize gidin. Şimdi banyoya bakın. Herkes evindeki banyoya gitsin. Banyonuzda burada peteklerin suyu boşaltabilmek için tahliye musluğu var mı yok mu? yüzde doksanı yok diyecek. Gel şu aşağıya alabilirsin. Buraya abinin çay döküldü. Onun için size şunu söyleyeyim aynı zamanda. Şimdi ben burada e, birkaç işlem yapacağım. Onu da zaten birazdan videosunu çekeceğiz. Plakalı eşanjör değiştireceğim. Sensör değiştireceğim. Aynı zamanda da şuradaki akış türbünü bir değiştireceğim. Videomuzu izlediğiniz için, takibiniz için teşekkür ediyorum. Onun için Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Bu videoyu izleyen hangi meslek sahibi ise, eğer gözünüz önce parayı görüyorsa sizden ne adam ne esnaf olur. Ama gözünüz ben işimi ahlakıyla yapayım, doğruyla dürüstle yapayım, para öyle ya da böyle gelir. Hoşça kalın, mutlu kalın.